Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için birkaç tane soru hazırladım. Bununla beraber güncel bilgilerden bir tane sorumuz da var. Size bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Bazı arkadaşlar yorum soruları istiyor ama inanın Ö S Y M son yıllarda bilgileri daha çok tercih ediyor. O yüzden dikkat etmemiz gerekir. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili. Kurultayın almış olduğu bu karar Hunların ilkelerinden hangilerine önem verdiğinin göstergesidir. Bakıyoruz. Asya Hunlarında kurultay istiklale karşı hayranlık duymak ve esaret altında kalmayı yüz kızartıcı saymak bizim geleneğimizdir. Atalarımızdan toprakla birlikte devraldığımız istiklalimizi Çin ile uzlaşmak için feda edemeyiz kararını almıştır. Burada neyden bahsedilmiş? Tabii ki ulusal bağımsızlıktan bahsedilmiş değil mi? Değil mi değerli arkadaşlarım? E, ulusal bağımsızlık milliyetçilikle alakalı mıdır? Alakalıdır. Burada herhangi bir kanun üstünlüğü yoktur. Sınavda da aynı hatayı yapmayın. Metnin dışına çıkmayın. O yüzden buradaki cevabımız bir ile üçtür. Kanun üstünlüğü ile ilgili örnek verecek olursak eğer, örneğin Hakan'ın dahi töreye uymak zorunda kalması. Biz buna kanun üstünlüğü ya da hukuk üstünlüğü diyoruz değil mi? Onunla ilgili. Diğer sorumuz şu şekilde. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Aşağıda verilen savaşlardan hangisi Türk İslam devletlerinin kendi aralarında yapılmamıştır? Şimdi Dandanakan biliyorsunuz ki Büyük Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasında gerçekleşti değil mi? Savaşı kim kazandı? Selçuklu ve Selçuklu resmen kuruldu. Gazneliler yıkılma sürecine girdi. Mercidabık Memlüklerle Osmanlı Devleti arasında gerçekleşti ve Osmanlı'nın galibiyetiyle sonuçlandı. Pasinleri bırakalım. Ankara Savaşı Timur ile Yıldırım Beyazıt arasında gerçekleşen bir savaş olup savaşın galibi Timur olmuştur ve Osmanlı dağılma tehlikesi geçirmiştir. Yassıçemen Savaşı Harzemşahlar ile Anadolu Selçuklu Devleti arasında gerçekleşen bir savaş olup Harzemşahlar yıkılma sürecine girmiştir. Ancak Pasinler Bizans'la Büyük Selçuklu Devleti arasında gerçekleşen bir savaştır. Savaşın galibi Büyük Selçuklu Devleti olmuştur. Etkin rol oynayan komutan İbrahim Yinal'dır. Dikkat edelim. Önemli bir kişimiz var. Anadolu Selçukluları ve Beylikler döneminde yaşamış, sade ve anlaşılır dille yazdığı şiirlerini Divan ve Risaletün Nüshiye adlı eserinde toplamış tasavvuf edebiyatının ünlü şairi kimdir? Risaletün Nüshiye denildi mi aklımıza kim gelecek? Tabii ki Yunus Emre. Mevlana Celaleddin Rumi Divan-ı Kebir en önemli eserlerinden biridir. Aşık Paşa, Garipname diğer önemli eser. Sultan Veled Mevlana'nın düşüncelerini sistemleştirmiştir. Hacı Bektaş Veli Nevşehirli alim değil mi? Cevabımız burada Yunus Emre'dir.
Devam edelim diğer sorumuz. Bu soruya dikkat ediyoruz. Pat diye atlamıyoruz. Memlük Devleti'nin himayesinde bulunan Abbasi Halifesi'nin Yıldırım Beyazıt'a Sultan-ı İklim Rum unvanını vermesi aşağıdakilerden hangisini kolaylaştırmıştır? Kelime anlamı ne demek? Anadolu diyarının sultanı demek değil mi değerli arkadaşlarım? Şimdi aşkına baktığımızda Bizans'la yapılan savaşın savaşların sona ermesi. Bizans'la yapılan savaşlar sona erer mi sizce? Tabii ki ermez. Devam eder. Anadolu Türk beyliklerinin Osmanlı'ya destek olmasını şunu bir bırakalım, birazdan açıklamayı yapacağım. Memlüklerin sınırlarını genişletmesini, Memlüklerle alakalı bir şey burada yoktur değerli arkadaşlarım. Zaten e, ilerleyen zamanlarda Osmanlı ile arası bozulacaktı. Osmanlı Devleti'nin teokratik yapısının zayıflaması. Teokratik ne demek? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi demektir. E, onunla alakalı bir şey var mı? Hayır. Balkanlarda İslamiyet'in hızla yayılması. İslamiyet'le alakalı bir şey yoktur. Zaten Osmanlı hangi sistemi uyguluyordu? Hangi politikayı uyguluyordu? İskan politikasını uyguluyordu. Değerli arkadaşlarım, Anadolu Sultanı'nın diyarı, yani Anadolu diyarının sultanı unvanını aldıktan sonra Anadolu Türk Siyasi Birliği büyük ölçüde sağlanmıştır. Bunu mutlaka bilmemiz lazım. Cevabımız B şıkkıdır. Kesin olarak sağlayan kimdi? Yavuz Sultan Selim'di değil mi? Anadolu Sultanı'nın diyarı ne ya? Aman aman. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin topladığı vergi çeşitlerinden biri değildir? Avarız yani imdad-ı seferiye olağanüstü durumlarda alınan vergidir. Anam küçükbaş hayvanlar için alınan vergidir. Aşar ya da üşür Müslümanlardan alınan ürün vergisidir. Cizye gayrimüslimlerin askerlik yapmamaları karşılığında alınan vergidir. Ancak ganimet savaş geliridir değerli arkadaşlarım. Zaten eski zamanlarda genellikle askerlere verilirdi. Cesaret sağlaması için. Devam edelim. Güncel bilgiler sorumuz çok ama çok önemli bir soru. Onu tarihten yapabileceksiniz. Eminim ki yaparsınız. Osmanlı Devleti'nde Müslüman olmayanların da devlet memuru olabilmesi aşağıdakilerden hangisiyle gerçekleşmiştir? Şimdi çoğu arkadaşım on dokuzuncu yüzyılı karıştırıyor değil mi? En uzun yüzyılı karış-, karıştırıyor. Sevgili arkadaşlarım, böyle sorularda ne yapacaksınız? Biraz genel düşüneceksiniz. Şöyle düşünün ya. Müs-, gayrimüslimler devlet memuru olabiliyorsa demek ki bunlara geniş haklar verilmiş. E, geniş haklar hangi fermanla tanınıyordu? Tabii ki bin sekiz yüz elli altı Islahat Fermanı değil mi? Sened-i İttifak ikinci Mahmut ile ayanlar arasında yapıldı ve padişahın yetkileri ilk defa kısıtlandı. Tanzimat Fermanı Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa tarafından okundu. Hak, hukuk ve üstünlükten bahsedildi biliyorsunuz ki. E, hak, hukuk ve adalet üstünlüğünden bahsedildi. Birinci Meşrutiyet e, İkinci Abdülhamit döneminde gerçekleşen bir durumdur. Bununla beraber halk padişahın yanında yer almıştır ve anayasa hazırlanmıştı. İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinde etkili olan, etkili rol oynayan parti tabii ki İttihat ve Terakki'dir. Ondan sonra otuz bir Mart vakası bizi bekliyordu. Cevabımız ıslahat olacaktır. Toparlayamayabilirim. O yüzden kusura bakmayın.
Şimdi bu soruyu niye hazırladım? Birazdan söyleyeceğim sizlere. Nene Hatun'un askerlere moral verdiği, Osmanlı kuvvetlerinin Rusları püskürterek onların Erzurum'a girmesini engellediği savaş aşağıdakilerden hangisidir? Buradaki cevabımız tabii ki bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'dir. Değil mi? Kırım Savaşı Abdülmecit döneminde gerçekleşen bir savaş olup Osmanlı burada denge politikasını izlemiştir. Yani Ruslara karşı İngiltere ve Fransa'nın desteğini almıştı biliyorsunuz ki. Birinci Balkan Savaşı ile beraber Osmanlı Balkanlardaki çoğu toprağını kaybetmiştir ve Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılan son ülke olmuştur. Son azınlık olmuştur. Çanakkale Savaşları. Tarihimiz on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. on sekiz on sekiz Mart kahramanı kimdi? Cevat Paşa değil mi? Seyit Onbaşı'nın batırdığı zırh Ocean gemisiydi. Onu sormuşlardı. Dömeke Meydan Savaşı. Bu gelebilir mi bu sene? Gelebilir. Sevgili arkadaşlarım, Dömeke Meydan Savaşı niye önemli? Çünkü Mustafa Kemal on altı yaşındayken bu savaşa katılmak istiyor. Tarihimiz bin sekiz yüz doksan yedi Osmanlı-Yunan Savaşı'dır. Anlaştık mı? Bu nasıl dokuz ya? Cevabımız burada doksan üç Harbi olacaktır. Niye bu soruyu hazırladım? Çünkü Nene Hatun'u milli mücadele dönemindeki şıklara ekleyebiliyorlar. O yüzden dikkat edin. Diğer sorumuz şu şekilde. Birinci olay, ikinci olay. Aşağıdaki olaylardan hangisinde birinci olayın ikinci olayın sebebini oluşturduğu söylenemez? Saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı. Sebebini oluşturur mu? Oluşturur. Cumhuriyet'in ilanı, rejimin belirlenmesi, biliyorsunuz ki öncesinde hükümet bunalımı vardı. Halifeliğin kaldırılması, laik düzenin, düzenin zemininin oluşması. Doğru mudur? Doğrudur. Zaten saltanat kaldırılmıştı. Ondan sonra da halifelik kaldırılacaktı. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması Şeyh Said. Bunu bırakalım. Şeyh Said isyanı Takrir-i Sukun. Doğrudur. Sevgili arkadaşlarım, Şeyh Said isyanı sonucu kapatılan parti Terakkiperver'dir. Serbest Cumhuriyet Fırkası değildir. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Ee, son tekrarlarda Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasına sebep olan isyanı vermişim. Bazı arkadaşlar herhalde karıştırmış. Öyle bir şey yok değerli arkadaşlarım. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Şeyh Said isyanından dolayı kapatıldı. Serbest Cumhuriyet Fırkası bin dokuz yüz otuz yılında Ali Fethi önderliğinde kuruldu. Mustafa Kemal'in katkılarıyla. Dikkat edelim, hızlı izlemeyelim canımın cananları. Çok şey kaybedersiniz yoksa. Diğer sorumuz şu şekilde. Mısır aşağıdaki devletlerden hangisinin boyunduruğundan kurtularak bağımsız bir devlet olmuştur? Cevabı bildiniz değil mi? Cevaba ulaştınız. Bilmeyen arkadaşlar için diyorum. İngiltere'nin sömürge yolları nereden geçiyordu? Tabii ki Süveyş kanalından. Süveyş kanalı denilince aklımıza ne geliyor? Mısır geliyor. O yüzden cevabımız burada İngiltere. Fransa daha çok Fas, Tunus ve Cezayir'e hakim olmuştur. Hollanda diğer ülkelere hakim olmuştur biliyorsunuz ki Hollanda'da e, önemli bir devlettir ha. Şimdi tarihte hiç Hollanda'dan bahsedilmiyor değil mi? Ama çoğu yerde şirketi var. İspanya, İspanya'yı General Franco ile biliriz. İkinci Dünya Savaşı'ndan önceki durum. İtalya'nın Zaten siyasi birliğini geç tamamlamıştı. Ee, Akdeniz'e egemen olmak istiyordu. Zaten İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Mussolini'nin en büyük amaçlarından biriydi. Mare Nostrum biliyorsunuz ki. Cevabımız İngiltere olacaktır. Zaten seksen bir yılında işgal ediliyordu biliyorsunuz ki. Geldik sorumuza. İnşallah karıştırmazsınız. iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi yılında, yirmi bir nereden çıktı? Tüm resmi süreçlerin tamamlanmasıyla NATO'nun otuzuncu üyesi olan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz Hırvatistan'a ne demiştik? Avrupa Birliği'ne katılan son üyeydi değil mi? Kuzey Makedonya bırakalım. Filistin, İsrail'e İsrail ile aralarındaki sorundan biliriz. Hollanda, Kosova günümüze yakın bir tarihte bağımsız olmuştu. Buradaki cevabımız Kuzey Makedonya'dır. Peki size şu soruyu sormak istiyorum. Makedonya'yı da öğrendik. Birleşmiş Milletler'e katılan son devlet hangisi? Sizden cevapları bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sürçülisan olmuşsa affola. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.